O hepsini yedi kara. Diğerine ver, kara onu da sevdi.
Come on. Come on. Did you?
Have a look. Have a look. Bunlar sevmedi. Kara yiyor ama.
No.
Ne oldu? Onu sevmedi. Diğerlerine beyazdan ver. Be no, hepsini ver, hepsini. Küçük koparma, öyle uzat, evet. No, öyle yapma. Büyük büyük kopar. No, onu da sevmedi. Sen bundan ver bence. Şu beyaz var ya, ha ondan ver. Bak bunu seviyor. Bunu al, bunu uzat. Bunu uzat. Bunu. No, sen yeme. <laughs>
No.
Ah. Bak bunu yiyorlar. Ne video yedi bu.
Ben yapayım.
Bu da kıç kıç yiyor bak kıç. Sen yiyeceksin. Al. Sen sevmedin. Al. Hı. Hı. Al yapraklarını yer ha, bunu ver ha. Ha bunu ver yer. Ha, o kara bunu seviyor.
Kaya. Kaya.
Aa, yemez. Koyunlar yiyor. He bir daha. Koyunlara ver.
Koyun. Koyun.
Uzat.
Koyun. Koyun.
Elini çek. Hı. Diğerlerini de ver yesinler. Hı. Yedim hepsini.
Hepsini.
O, onun bebişi olacakmış. Bir daha. Gerçekten bebişi. Bak.
Gerçekten.
Karnına baksana, kocaman karnı var onun. Bebişi olacak. Diğerine bebişleri olacakmış.
Tamam.
Ne?
Tamam.